Yap, ben onları paylaşıyorum.
Kilim Pansiyon'dan manzara. Karşısı uyuyan dev. Uyuyan dev. Bir akşam üzeri Kilim Pansiyon'dan manzara.
Haberdükkanı.com.
Bir kere daha söyler misin?
Haberdükkanı.com. Instagram Haber Kaş.
Yalçın Avcı vardı.
Yalçın Avcı Instagram Haber.com.
Şöyle yapalım. Buradan da bir bakalım o zaman. Şöyle. Şöyle. Bir de buraya bakalım şöyle. Yalçın Avcı. Instagram Haber. Kaş. Karşısı da uyuyan dev.